Hiç çıplak görmeye ihtiyacımız yoktu ya bu arada. Gerçekten samimi söyleyeceğim ya. Gerçekten hiç çıplak görmeye ihtiyacımız yoktu ya. Benim var abi, aç aç. Link odasında var, bakarsın kancı. Sigara incelemesi. Oğlum siz...
Bir dakika.
Ya bunlar siz misiniz? Çünkü çok az izlenen videolar atıyorsunuz ve okul şeyi de öyleydi. Çok kafamı karıştırıyorsunuz benim ha. Bu link odasının gizemi... Tamam. Dur bakalım. Winston Slender Blue inceleme.
Tüm mahalle bizi izliyor. Selamun aleyküm. Uzun bir aradan sonra video paylaşıyorum. Siktir git amına. Bir dakika lan.
Ha.
Evet arkadaşlar, diyordunuz ki sigara incele, sigara incele, sigara incele. Al inceliyorum. Elimde bir adet Winston Slender Blue var. Bugün size bunu bir saniye. Güzel yeni alınmış. Paket zaten nasıl açacağımızı biliyoruz. Gördüğünüz gibi Winston Slender Blue. Dur bir tane kapak resmi alacağım. Aldım galiba. Okey. Tam iki aydır video atmıyorum.
İçmeyin şu sigarayı artık ya.
Neredeydin sen? Diyecekseniz ve saçın niye öyle lan Allah'ın topu diyecekler olabilir.
Gerçekten.
Arkadaşlar top değilim. Günlük hayatta dışarıda böyle gezmiyorum.
P H M R A diyor ki link odası ve yayında izlediğin bütün videoları biz yönetiyoruz, seni manipüle edip istediğimizi yaptırıyoruz Donkes.
Bir Mert manipüle ediyor, bir siz manipüle ediyorsunuz. Yeter ya.
Hmm, onun dışında
Random bir T-word geldi. Sebepsiz bir homofobi.
ben niye böyle konuşuyorum ya? Dışarıda böyle gezmiyorum. Saçım uzun. O yüzden yakıyorum. Yani rahat içim sigarası ne zor ne çok basit. Yemekten sonra içebileceğiniz en rahat, sizi rahatsız etmeyecek güzel sigara diyebilirim.
Ve ve kola almayın.
Şu anda piyasada değeri on sekiz lira. Ee, şu an on sekiz lira. Bugün ayın kaçı amına koyayım? yirmi üç olması lazım. yirmi üçe.
Oğlum yirmi iki.
Sigara içmeyin lan. yirmi iki liraya da. Günde bir tane sigara içsen yirmi iki lira. Ayda altı yüz altmış lira para yapar. altı yüz altmış lirayı sigaraya vermesen gidersin temizinden on tane oyunu alırsın. Hadi on attım biraz. beş tane alırsın. Hadi triple A al, iki tane yapıştırırsın. Bayağı aslında sigara içmemek karlı. Her gün içiyorsan, yani her gün içmiyorsan üç yüz gene fazla bu arada. Evet, bayağı çöpe atmak gibi. Dolara yatırsan altı yüz altmış lirayı her ay. Değil mi? Bayağı para gidiyordur yani. Bence içmeyin. Nargile için mi? Nargile de içmeyin. Nargile daha zararlı değil mi? Nargile daha zararlı. Esoy Türk, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. İçinde yirmi tane var. Yani ne kadar yapıyor? iki nokta iki lira. Yok lan. bir lira tanesi lan. iki nokta iki değil. bir lira falan işte sigaranın tane. İçtiğin bir lira içiyorsun her seferinde.
Aynen yirmi üçü.
bir nokta bir lira. Evet.
on ikinci ayın yirmi üçü iki bin yirmi bir.
Spider-Man yeni rakı.
Winston Slender Blue
Basmat.
on sekiz lira. Ben bu sigara içmeye başladığımda bu dokuz liraydı.
Evet. Sigara incelemesi ilginçmiş. Bir tane yabancı kanal var böyle. Adam şey yapıyor. Bu eski askeri yemekler var ya. M R, M R A mi? M R'ler mi? Öyle bir şey var yani. Adam ikinci Dünya Savaşı'ndaki o asker yemeğini çıkartıyor. İçinden kırk senelik sigara çıkıyor, çıkıyor. Sonra onu içiyor. Onu review ediyor falan. M R A aynen öyle. Kuyubas'a teşekkür ederim. Eğer altı yüz altmış T L'yi Bitcoin'e yatırsaydın şu an altı yüz altmış bin T L paran olacaktı. Ama altı yüz altmış bin T L olana kadar altı T L falan olacaktı. Yatırım tavsiyesi işte.